Ay bir şunu da şuradan kaldırayım. Oha, eski tabletimi buldum. Oha. İyi, ne kadar da pis. Hemen temizleyeyim. Şöyle. Oh. Tamam. Oha, kalemi de var. Oha. Abi. Açayım bakayım. Oha, kapibara. Ay, açıl. Bu, Ay, bu düğme ne acaba? Ay. Ay, acaba şifresi ne? Ay, acaba şifresi ne? Dur şöyle bir sallayayım gitsin. Oha, doğru çıktı. Oha lan. Oha, bir sürü oyunum var. Oha, bir sürü oyunum var. Bakalım kaç tane oyunum varmış. otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Oha, kırk tane oyunum var. Roblox da dahil. <laughs> Oha, oha, YouTube. Oha. Oha, Snapchat. Oha. Oha, Snapchat. Tabletimi buldum. Tabletimi buldum. Oha, Snapchat. Aa, çok güzel. Neyse. Hala çalışıyor. Çok güzel. Şarjı da mübarek. elli iki. Ay, o kadar çok arkadaşım var ki herkes bana bildirim atmış. Hepsini sil canım. Ha ha ha. Ha ha ha.